Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir açılımla gelmişim. Bakalım dileğiniz gerçekleşecek mi? Unutmayın ki genel bakımda herkes de kendisini göstermemesi normaldir. Bunun için şahsi bakımlar var. Şahsi bakım şahsen sizin için. Yani parasını veriyorsunuz. Abla bana, çocuklarıma, aileme, sevdiğime, eşime, her neyse sevgilime bakar mısın? Bu şahsi bakımdır. Bir de var ki genel, ümumi, herkes için. Bu genel bakımda arkadaşlar. Genel bakımda artık birinci karttan, ikinci karttan kendinizi görersinizse bu sizin açılımınızdır. Görmüyorsunuzsa geçin benim o e, videolarıma. Yeni gelenlere kendim hakkında bilgi vermek istiyorum ki benim hakkımda bilgileri Instagram adresimde profil resminin altında saytım var benim. O sayttan girip bulabilirsiniz. Ya da TikTok'taki bütün sayfalarımda profil resimlerimin altında iki WhatsApp numaram aktiftir. Ben Hristiyan büyücüsüyüm. Yahudi, Rus, Şaman, Gürcü. Kendim beni başkalarıyla karıştırmayın. Yani niye o anlamda? Her insana benim saygım. Ama bir var ki cahil bir hoca olasın. Bir de var ki ben okumuş çocuk psikologuyum. Yani psikologiyanı iyi bildiğim için büyü işlemlerinde çok iyiyim. Elə tarot işlemlerinden büyü. Ben təkcə büyücü değilim. Evet, tarotçuyum, tarologum, runologum. Rune nedir? Runeler hakkında da zaten benim Instagram sayfamda bilgiler var. Hangi runelerle bakıyorum, niye runelerle bakıyorum, runelerle büyüleri nasıl yapıyorum, runologum. Runolog, e, runelerden büyü yapanlara derler arkadaşlar. Ve hangi büyüleri yapıyorum? Bunun hakkında bilgi istiyorsunuzsa benim saytıma giriyorsunuz, siteme giriyorsunuz. Site site demektir. Siteme giriyorsunuz. Profil resminin Instagram'da profil resminin altında sitenin linki var. Linkin üstünden basıp geçebilirsiniz, geçit yapabilirsiniz. Ve orada hangi büyüleri yapıyorum? Benim hakkında bilgiler, Instagram adresim haradır, WhatsApp adresim neresidir, TikTok neresidir, Facebook neresidir, YouTube neresidir? Hepsi orada var. Ee, geçelim bizim açılımımıza. Yani benden bilgi bilmek. Yani demek istediğim nedir? Benim hakkımda, yaptığım işlemler hakkında, kimlere nasıl işlemler yapmışım, S M S'lerini görmek istiyorsunuzsa, canlılarıma gelmek istiyorsunuzsa mutlaka yetmiş beş minlik Instagram sayfam var. Lütfen oraya gelin. TikTok'ta bunu görmeyeceksiniz. Sadece videolar paylaşıyorum. Geçelim bizim açılımımıza. Bu çok güzel bir açılımdır, biliyor musunuz? Dilek tutun. Dileğiniz niyet tutacak mı tutmayacak mı? Hadi bakalım. Niyet edin bakalım arkadaşlar. Bilmiyorum ne niyet etmişsiniz. Bir bakalım niyetiniz neden ibarettir? Buna bakmak istiyorum. Karşı taraf erkek mi kadın mı? Baktıran kimdir? Hem erkektir yine her zaman kimi hem kadın. Çalışkan bir kadın ya erkeksiniz. Böyle önünüze bakıyorsunuz. Çocuklarınız var. Evet, yaşınız nereden baksan otuz kırk arası, kırk kırk beş arası böyle. Geceler niye uyumuyorsunuz? Yani psikolojiniz iyi durumda değil.
Diyorsunuz, diyorsunuz ki ben çok şanssızım. Hayır, kendinize şanssız demeyin. Çok da şanslı birisiniz. Sadece o şanssızım demekle şanssızlığı getiriyorsunuz. Getirmeyin. Mahkeme işi görüyorum. Boşanmak üzere misiniz? Ya da bir başka probleminiz var, mahkeme görüyorum. Herkeste mahkeme olmaz. Evet, aşk görüyorum hayatınızda. Kiminse sizden gittiğini görüyorum ama rahat olun. Bu adam size geri dönecek. Olabilir ki niyet etmişsiniz kimse geri dönsün ama bu dönecek. Burada aşk var. İndi isme de, isme de değineceğim. Hangi harfler çıkacak isminde? Allah'ın eli sizin üstünüzdedir. Bu ilişkini sonuna kadar götürebileceksiniz. Çünkü Allah onaylamış. Karma bir ilişki değil. Evet, o da karşı, o da size karşı aynı duygulardadır. Sizden vazgeçmez. Bitti. Kapı açıktır, yolunuz açıktır. Biraz kıskançsınız. O kıskançlığınızı yenersiniz, çok mutlu olabilirsiniz bu adamla. Evet, sihirli güzgü çıktı. Bu bütün niyetlerinizin anahtarıdır. Hepsi hayata geçecek. Emin. Evlilik görüyorum size ama bilmiyorum bu kaçıncı bir evliliği olabilir. Burada gelinlik görüyorum. Yeniden gelinlik giyineceksiniz. Damatlık giyineceksiniz. Evet. Yok, adam sizi almamış gitmez. Mm-mm. Bu adam sizi bırakmaz. Onu söyleyeyim, ya da kadın, fark etmez. Sizi aile görüyorum. Evet. Bir ailede çok köklü bir aile olacaksınız, biliyor musunuz? Çok güzel. Herkesin kıskanacağı bir aile olacaksınız. Ama gördüğüm kadarıyla siz boşanmak istiyorsunuz. Ve boşanma olacak. Mahkeme görüyorum. Evet. Hmm, büyücü ruhlusunuz. Büyücü müsünüz? Tarotçu musunuz? Nesiniz? Büyücülük var burada. Ya belki de bütün günü büyüler yapıyorsunuz. O da olabilir. Ritüeller, büyüler. Evet. Eğer bu adama karşı e, bir soru işareti kalıpsa onu kaldırın. Çünkü bu adama güvenmeniz lazım. Bu adam hakikaten de sizi çok seviyor. Alın, kabul edin, sizi bir ailede görüyorum. Niyetiniz herhalde evlenmek, aşk idi.